Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için yakışıklı oyuncu İbrahim Çellikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncunun umarım Muhteşem İkili dizisine herkes bakmıştır arkadaşlar. Sevilen diziden birkaç yeniden birkaç görüntüleri paylaşıldı. Ben de bu paylaşımları hemen görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.